Arkadaşlar herkese öncelikle merhabalar. Bugün e, beslenmeyle alakalı Oktay Hocam'la sizlere ufak bir bilgilendirme yapacağız. Ufak mı olur, uzun mu olur hocam?
Yani bir başlayalım da gerisi gelir eminim ki.
Evet,
Yani, yani bütün detaylara gireriz. E, akıllarında soru işareti kalmaz.
gireriz inşallah. Şimdi arkadaşların aklında birçok soru var ama temel olarak en büyük çektikleri nasıl besleneceğiz? Neler kullanmamız gerekiyor?
Hı hı.
Sağlıklı yağ ne kadar almamız gerekiyor?
Hı hı.
Protein ne kadar kullanmamız gerekiyor?
Hı hı. Hı hı.
Yeşillik ne kadar yememiz gerekiyor? Antioksidanın vücut geliştirmede önemi nedir?
Hı hı.
Bunlardan ufak e, bir bahsedersek hem arkadaşlarımız da bilgilenmiş olur.
Hı hı.
E, yararlı bir konuşma olur inşallah.
Yani e, şöyle yapalım. O zaman protein kaynaklarından öncelikle girelim.
Tabii,
Yani hangi protein kaynaklarının değerleri nasıldır? E, protein kaynaklarını ne zaman tüketmeliyiz?
tabii.
E, hangi saatlerde tüketmeliyiz? Hangi saatlerde, yani hangi aşamalarda hangi proteinleri tüketmeliyiz? Bu da önemli.
Doğru.
İlk etapta e, yumurtadan ben bahsetmek istiyorum. Yani yumurta proteini anne sütünden sonra vücut vücudun emzimleyebildiği en kıymetli, en değerli e, protein kaynaklarından biri.
Kaliteli.
İçeriğinde de birçok e, mineral ve vitamin e, barındırıyor.
Tabii.
Özellikle sarısı çok değerli. Tabii ki e, çok fazla sarısını tüketmek tüketmek karaciğeri falan da yorabiliyor.
Yoruyor.
Dolayısıyla e, miktarında, kararında herkesin makro beslenmesine dayalı yumurtayı her gün hayatlarına sokmaları lazım. Hatta Japonya'da e, takım sporları yapan e, yapanlar, e, profesyonel antrenörler, eğitmenler her sabah çocuklara beş tane tüm yumurta yediriyorlarmış.
Muhakkak. Komple.
Komple tümüyle yani bir de çocuklara yani bu çocuklar üzerinde iyi de gelişim. Çünkü çocuklar çok efor, enerji sarf ettikleri için çok sıvı yeşillik de yedikleri için karaciğeri de rahatlatıyorlar bir yandan.
Evet. Tabii.
Yani biz proteini arttırdığımız zaman mutlaka iki katı, üç katı yeşillik tüketmeliyiz.
Ki sentezi artsın.
Sentezi artsın, bir de e, proteinin verdiği o asitik yükü e, o organlarımızdan alsın, atsın.
Minimalize etsin.
Bol bol su ve yeşillik.
Yeşillik.
Yani bu bizim hayatımızın olmazsa olması olması lazım.
Tabii.
Şimdi sabahları e, ilk kalktığımızda vücut e, katabolik uyanır. Onu anaboliğe çevirmek için ilk etapta yumurtadan bir kere vazgeçmemiz lazım.
Muhakkak.
Protein kaynağı olarak sabah yumurta olmazsa olmazımız olmalı. İkinci olarak e, çok değerli e, protein kaynağı kırmızı et. İçerisinde çeşitli B C A'lar, karnitinler e, barındırıyor.
Amino asit zinciri.
Amino asit zinciri çok fazla, bir de e, kuzu külbastı mesela kuzu etinde çok daha fazla. Kuzu etindeki e, karnitin oranı çok daha fazla. Dolayısıyla yağ yakımı için de çok etkili. Ama her ne olursa olsun eti kararında yememiz lazım.
Tabii ki.
Fazla et gereksiz vücuda, organlara harabiyet verir ve çoğu da çöpe gider zaten. Yani bizim bir oturuşta yüz elli iki yüz gramdan en fazla, hani yarışma dönemindesindir, işte e, karbonhidratını düşürmüşsündür, şudur budur, iki yüz elli üç yüz gram Onun haricindeki yediğimiz öğün gerisi zaten vücut absorbe edemiyor. E, metabolik sistem onu çöpe atıyor.
Tabii. Tabii.
Dolayısıyla kırmızı et çok değerli. Kırmızı eti ne zaman yemeliyiz? Kırmızı eti daha fazla antrenmandan sonra yemeliyiz. Neden daha fazla sonra yemeliyiz? Çünkü yapılan araştırmalara göre protein kaynaklarından em, e, absorbe olarak, yani emzimleme zamanlaması olarak üç saat, üç, üç buçuk saatte mide onu e, emzimleyebiliyor, sindiriyor ve e, sisteme gönderiyor.
Sindiriyor.
Dolayısıyla antrenmandan önce en ideali hindi göğsü ya da tavuk göğsü. En ideal protein kaynağı antrenmandan önce, antrenmandan sindirim açısından iki iki buçuk saat önce, antrenmandan sonra kırmızıyı devreye sokabiliriz.
Sindirim açısından da rahat.
Tabii ki bu da kişiseldir. Yani e, kırmızı eti çabuk sindiriyordur bir sporcu, antrenmanda daha iyi ona e, geri dönüş yapıyordur. Bu kişiseldir. Ben genel olarak konuşuyorum.
Evet.
Antrenmandan sonra kırmızı et seçeneği olabilir. Son öğün olarak da balık e, müthiş bir e, protein kaynağı, omega üç kaynağı.
Tabii.
E, özellikle karbonhidratsız son öğünlerde balık
Yerine yeşillik.
zaten üç katı yeşillik. O olmazsa olmaz.
Tabii.
Balık sizi hem tok tutar hem çok sağlıklı protein ve yağ kaynağıdır. Dolayısıyla sabah, e, sabaha kadar da yattıktan sonra sizi çok iyi bir şekilde besler. E, yumurtadan bahsettik, balık balıktan bahsettik, e, kırmızı etten bahsettik, tavuktan bahsettik, kuzudan bahsettik.
Bahset. Tavuktan bahsettik.
Şimdi bir de şeyler var, e, ciğerler var. İşte kuzu ciğeri, tavuk ciğeri, e, dana ciğeri, koç yumurtası, e, e, ondan sonra çeşitli sakatat ürünleri falan arkadaşlar. Bunlar da haftanın bir ya da iki günü tüketebileceğiniz protein kaynakları olabilir. Çünkü fazla tüketirseniz vücuda e, aşırı asidik yük yüklersiniz. Çünkü onların değerleri diğer et, etin değerlerinden daha ağır sevgili arkadaşlar.
Metabolik bir stres yaratırız yani.
Stres de yaratırsın, çok yorarsın, gerek yok.
Tamam.
Ondan sonra e, dolayısıyla e, e, hani e, protein sağlıklıdır, protein yararlıdır diye tutup da oturup da beş yüz gram bir kilo et yemenin hiçbir mantığı yok.
Anlamı yok.
E, hem vücudunuzu sulandırır, hem hep kapalı gezersiniz, derinizi kalınlaştırır ve dolayısıyla da e, absorbe edemediğini, sindiremediğinde zaten çöpe atar.
Tabii.
Gerisi de size e, yağlandırır, yani gene yağ olarak depolanır.
Tabii.
Ee, karbonhidratlara geçersek şimdi hangi karbonhidratın değer, karbonhidratların değerlerini ve ne zaman tüketileceklerini ve glisemik yüklerinden bahsedelim biraz.
Karbonhidratlar ne zaman tüketelim? Evet. Tabii.
Şimdi sevgili arkadaşlar, e, benim kendi favorim sabahları ilk öğünümde yulaf yerim. Neden sabahları ilk öğünümde yulaf yerim? Birincisi çok uzun süre glisemik yükü düşük olduğu için tok tutma özelliği var.
Tamam.
İkincisi e, içerisindeki gene mineral vitaminlerle e, birlikte ve e, proteinle birlikte e, çok besleyici bir öğün. Bir de sabah kalkınca böyle e, vücudun zaten aç olduğu için Yulafı daha çabuk sindirebiliyor.
Sindirebiliyoruz.
Şöyle bir alternatif de yapabilirsiniz. O kadar e, glisemik yükü düşük, ben sindiremiyorum diyorsanız da glisemik yükü yüksek bir bu karbonhidrat kaynağıyla düşük karbonhidrat kaynağını birleştirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ben mesela kendi adıma ne yapıyorum? Yumurtamın altına atıyorum elli gram pirinç, baldo pirinç koyuyorsam yanına da yüz gram yulaf koyuyorum. Mixlemiş oluyorum.
Birleştiriyoruz. Anladım.
Hem glisemik yükü düşük hem yüksek karbonhidratla daha büyük bir metabolik hissiyat oluşuyor vücudumda.
Tamam.
Ee, ama sabah erkenden ilk öğünden sonra kahvaltınızı yap, şey, antrenmanınızı yapacaksanız muhakkak glisemik yükü yüksek karbonhidratlar alın. Baldo pirinç gibi, atıyorum makarna gibi, patates gibi, e, haşlanmış patates gibi karbonhidratlar, glisemik düşük karbonhidratlar hazmı daha kolaydır, sizi antrenmana daha çabuk hazırlar.
Hazırlar.
Ee, İkinci olarak e, antrenmandan önce baldo pirinç, yani glisemik yüksek, yükü yüksek karbonhidrat tüketiyorum e, ve patates gibi glisemik yüksek tüketiyorum.
Tabii.
Çok çabuk e, enzimi oluyor, sindirimi oluyor. Beni antrenmana daha iyi hazırlıyor. Tuz ve iyi bir proteinle birleştirip bol da yeşillik, e, çok da iyi antrenmanda pump oluyorum ve e, beni yüksek tutuyor sevgili arkadaşlar antrenmanın sonuna kadar.
Pump. Evet.
Önemli olan işte şu supplement, bu pre-workout, bilmem ne falan takılmayın. Yani bunlar ek olarak okey, tamam, ama önemli olan yediğiniz doğal ve gerçek besinler sevgili arkadaşlar.
Tabii.
Sizi gerçek besinler geliştirecek yani. Bir önceki videomda da demiştim yani Amerika'yı tekrar keşfetmeye gerek yok.
Tabii.
Bu iş mucize de değil.
Sistem basit.
Yani yumurtan varsa, pirincin varsa, yulafın varsa, etin varsa, sağlıklı, doymamış yağ, yağları da hayatına sokmuşsan, e, sen istemesen de gelişirsin.
Gelişim kaçınılmaz.
E, basmati pirinç var, baldo pirinç var, yasmin pirinç var, bulgurlar var, e, kepekli makarnalar, kepekli pirinçler var falan falan falan.
Evet.
Glisemik yükü düşük olanlar işte basmati pirinç mesela beyaz pirinç olarak glisemik yükü en düşük pirinç.
Basmati.
Basmati pirinç uzun süre tok tutar. Dolayısıyla sabah kahvaltısında gene ya da antrenmandan sonraki öğününüzde e, ya da son öğününüzde tüketebileceğiniz karbonhidrat kaynaklarından sevgili arkadaşlar. Yasmin pirinçle baldo pirinç glisemik yükü yüksektir. Bunları e, kullanma zamanınız antrenmandan önce olursa çok daha iyi olur.
Önce.
E, tam tahıllılar, bulgur gibi falan hazmı zordur.
Evet.
E, dolayısıyla hazmı zor olan her gıda sizde, sizin vücudunuzda e, stres yaratır, sindirimi de e, yavaş olacağından dediğin gibi su tutar.
Stres yaratır. Su tutar. Kaçınmamız lazım.
O yüzden arkadaşlar hem protein kaynaklarının hem karbonhidrat kaynaklarının zamanlamasını çok iyi bileceksiniz.
Tabii ki.
Gerçekten bu işi dört dörtlük yapmak istiyorsanız e, Basmatinizi ayrı pişireceksiniz, baldonuzu ayrı pişireceksiniz, yulafınızı zaten yapacaksınız.
Tabii ki.
Ee, biz bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde bir sistem oluşturduk kendimize. Ha bu şekilde yapamam diyorsanız çok bozuk, çok kötü karbonat kaynakları, protein kaynakları, trans yağlı gıdalar besleneceğinize bu size en uygun olan pirinçtir, yulaftır, basmati pirinçtir, yasmin birini seçip öyle devam etmeniz.
Ona göre devam etmemiz gerekiyor.
Yani.
Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz hocam.
Bir de şey, yağlara değinelim mi?
Yağlara da değinelim aynen.
Heh. Yağlara değinelim.
Yağları unutmayalım.
Yani şimdi e, önemli.
Yağlar çünkü çok önemli.
Bazıları e, işte
Sağlıklı yağlar var, trans yağlar var.
trans yağlar var, sağlıklı yağlar, doymuş yağlar var, doymamış yağlar var.
Evet.
Sevgili arkadaşlar, mümkün olduğunca doymamış, şey doymuş yağ gruplarından uzak kal, uzak durmamız gerekiyor.
Uzak duracağız.
Yani bu ayçiçek yağıdır, sana yağıdır, tereyağıdır. Ondan sonra e, bu yağ grupları e, bizim vücudumuza trans olarak yansıyor. Özellikle bu patates kızartmaları gibi hani yüksek ateşte kalan yağ yağlar her her nasıl hangi yağ grubu olursa olsun trans yağa dönüşüyor.
Trans yağlar.
Bu da sizin vücudunuzda kanda trigliserit, akciğerlerde, karaciğerlerde e, yağlanma olarak geri dönüyor. E, hem hücrelerinizin dış çeperini yağlandırdığı için sitoplazma ve mitokondrinizde gereken enerji girişi olmadığı için gelişemiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Yiyeceğiniz kararında doymamış yağlar aynı şey gibi düşünün. Yani bunu vücut nasıl arabayı yağlıyorsun da işte tıkır tıkır işliyor.
Tabii ki.
Sağlıklı yağ grupları kullandığımız zaman mekanizmanız makine gibi düşünürseniz kendinizi tıkır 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 işlersiniz. Ne bu e, sağlıklı yağlar, do- doymamış yağ grupları?
Tabii.
Zeytinyağı tüketebilirsiniz. Zeytinyağı zaten en başta geliyor yağ asidi olarak. Hindistan cevizi yağı tüketebilirsiniz. Hindistan cevizi yağıyla e, zeytinyağının ben size farklılıklarını anlatayım. Aynı yulafla baldo pirince benziyor. Hindistan cevizi yağı glisemik yükü çok yüksek yağdır. Çabuk karışır. E, o yüzden mesela ben antrenmandan önce kahvemin içine koyarım pre-workout olarak.
Tabii ki.
E, çok hem yağ yakımı meka- metabolizmasını destek veriyor.
Hızlandırır.
Hem de e, ben, ben, beni antrenmanda ge- gerekli enerjiyi oradan alıyorum. Bir kaşık da fıstık ezmesi yiyorum yanında.
Tabii.
E, dolayısıyla sevgili arkadaşlar, e, zeytinyağı da e, yulaf gibidir mesela ya da basmati pirinç gibidir. E, geç sindirimi olur, geç kana karışır. Dolayısıyla uzun zincirli yağ gruplarındandır. E, zeytinyağı, ondan sonra e, Hindistan cevizi yağı gibi yağlar ya da yemişlerden aldığımız, ama yemişler çiğ yemiş olacak.
Çiğ.
Yani onlar, onlar kavrulduğu zaman direkt trans yağa dönüşüyor.
Çiğ badem, çiğ kaju.
O sağlıklı doymamış yağlar sağlıksız doymuş yağlara dönüştüğü için Size hiçbir faydası olmuyor sevgili arkadaşlar ve direkt çöp oluyor.
Tabii.
Dolayısıyla yemişlerden alacağımız, kuru, kuru yemişlerin, e, çiğ olanlarından alacağımız, e, oradan omega, omega üç olan özellikle ceviz mesela omega üç, e, çok çok değerli, çok kıymetli.
Tabii. Zengin.
Kavrulmamış çiğ, çiğ yemişlerden alacağımız, yani toparlamak gerekirse, e, Hindistan cevizi yağı, zeytinyağı ve, e, ka-, kavrulmamış çiğ yemişler hayat kur-, hayat kurtarır.
Çiğ kuru yemişler. Evet. Tabii ki.
Siz bu, e, sisteme uyun, sabah kalkın böyle kahvaltınızı edin, son öğününüzü söylediğimiz şekilde yedi buçuk sekiz gibi tamamlayın. Sabaha kadar vücudunuzu aç bırakın ki growth hormonu salgılansın, e, vücudunuz bir rahatlasın, organlarınız rahatlasın. E, yağ yakımı ve büyüme hormonu devreye girince arkadaşlar sabah o kadar güzel uyanıyorsunuz ki ben her sabah kardiyo diye uyanıyorum böyle enerjik bir şekilde.
Tabii.
Neden?
Yani.
Bağışıklık sistemim çok iyi, çok kuvvetli.
Güçlü.
Benim en büyük özelliğim ne biliyor musun Burak'cığım?
Ne hocam?
Ee, bir, bir gün önceden hafif bir sakatlığım da olsa, belim ağrısa, vücudum ağrısa, dizim ağrısa ya da çok yorgun olsam bile bir gün, bir gün sonra, sen de biliyorsun beni az çok, bir gün sonra uyandığım zaman makina gibi uyanıyorum.
Tabii ki. Yani.
Böyle açıyorum altı buçukta gözlerimi.
Vücut kendini recover ediyor.
Yani gözlerimi açın, açıp yataktan kalkmam bir oluyor. Sağıma döneyim, of şimdi sağ soluma döneyim, of biraz daha uyuyayım, bende yok.
Yok.
Neden? İyi antrenman yapıyorum, iyi besleniyorum, iyi dinleniyorum.
Tabii ki. Güçlü olduğu zaman zaten sonuç kaçınılmaz.
Gerisi geliyor. Ya bunları yap, siz uyguladıktan sonra hayatınızın sistemine bunları soktuktan sonra arkadaşlar kaçınılmaz. Bakın, e, mineral ve vitaminlerden de bahsedersek mineral ve vitaminleri mümkün olduğu zaman olduğu kadar tabletlerden, şundan bundan değil, doğal olarak alın sevgili arkadaşlar.
Doğal.
E, bildiğin ço- çoğu toplumda yaygın şöyle bir şey var işte. Portakalda çok C vitamini var. İşte mandalinada çok C vitamini var. Hayır arkadaşlar. Ee, mesela bir tane kivide iki tane portakaldaki C vitamini var. Ya da kapya biberde, yeşil biberde, maydanozda, portakaldan, mandalinadan çok daha fazla yeşil şey var, C vitamini var. Özellikle bu dönemlerde, virüsün olduğu bu dönemlerde, C vitamininin çok gereksinimli olduğu bu dönemlerde mutlaka buna, e, şeye, önemli, şeye önem vermeliyiz.
Önem vereceğiz.
O yüzden bunda, onlar da işte portakalda, mandalinada, şunda bunda C vitamini var diye kendinizi fruktoz havuzunda bulmayın. Fruktoz da bir şekerdir. Beyin onu, metabolizma onu normal basit şeker olarak algılar. Tekrar kanda trigliserit olarak ve karaciğerlerde yağlanma olarak size geri döner ve vücudunuzu sizi yağlandırır sevgili arkadaşlar. Yani sağlıklı diye her şeyi tonar tonar yemeyeceğiz, tüketmeyeceğiz. Protein ve karbonhidrat makrolarına gelirsek herkesin farklıdır, herkesin değişir. Sedanter bir bireyin alması gereken bir gram karbonhidrat, şey bir gram protein kilo başına, e, kilo başına da iki buçuk üç gram, e, en fazla iki buçuk iki gram, e, karbonhidrat.
Evet. Yeterli.
E, kilo başına sıfır nokta sekiz gram yağ, E, bu kişisel olmakla birlikte form durumuna göre değişir.
Formuna göre değişir.
Sedanter bir bireyin, normal yaşıyorsun, işin gücün var, bilmem ne, podyum sporcusu değilsin falan falan.
Tabii.
Bunlar size kafi. Ha, podyum sporculuğuna geçtiğimiz zaman değerler kilo başı altı yedi gram karbonhidrata, kilo başı iki buçuk gram proteine, kilo başı bir buçuk gram yağa kadar çıkabiliyor.
Çıkıyor. Çıkıyor.
Ama şunu unutmayın, her öğününüzün yanında muhakkak üç katı yeşil olsun. Maydanoz, roka, kapya biber, salatalık, havuç mutlaka tüketiniz.
Tabii.
Ve e, sevgili arkadaşlar, en sonda şunu söylemek istiyorum. Senin de diyeceğin bir şey yoksa, gene bir soru varsa sor.
Evet.
E, suyu, hayatı, ya yüzde yetmişimiz, yüzde seksenimiz su. Su bizim için, ya başın mı ağrıyor, dalağın mı ağrıyor? Su içmiyorsun sevgili arkadaşım.
Tabii.
Yarım saatte bir, e, beş yüz mili, hadi beş yüz miliyi bıraktım, bir bardak su içeceksin gün içinde.
Evet.
Elinden şişen eksik olmayacak. yirmi kilo başına bir litre kesin içmen lazım. Dolayısıyla minimum üç dört litre içeceksin.
Minimum dört litre yani. Tabii.
Ben beş altı litre içiyorum.
Normal.
Sırf iki litre antrenmanda içiyorum. bir litre kardiyomda içiyorum. Sırf üç litre öyle gidiyor. üç litre de gün içinde içiyorum.
Tabii.
altı